Selamlar.
Günaydın.
Gün daha doğmadı ama biz yolumuza çıktık.
He.
Saatimiz şu anda 4.30. Varacağımız noktaya yarım saat sonra ulaşmak üzereyiz. Baraküda avı için çıktık. Asıl hedefimiz Baraküda. Hadi bakalım.
Kaptandan aldığınız talimatları, ne yapacağımız hakkında bilgimizi aldınız. Yavaştan gidiyoruz.
Evet, <laughs> ben de pireler düşürken Instagram'a hikayede attım.
Gel.
O videoyu da ekleriz.
Kendini tanıt bakalım önce.
Tamam, merhabalar önce ben Soner Demir. <laughs>
Bayağı bir uğraştık ama hiç ne oynak vardı ne de bak.
Olsun, balık işi nasip işi.
Döküyorum hepsini. Döküyorum hepsini.
Hepsini dökme, yarısını boşalt.
Evet, biraz şimdi mera değiştireceğiz. Başka şeyler deneyeceğiz, teknikler deneyeceğiz. Bakalım olursa olur bakalım, değil mi?
Aynen.
Nasıl bir şey?
Nasip işi.
Nasıl bir şey? Sabah güneşli çok güzel doğdu be. Gençler ayıldınız mı?
Anca anca.
Ben de seni çekiyorum.
Birazdan yanaşmayacağım mı?
Tamam, yanaşayım. Ah, çıktı çıktı.
Olur mu?
Çıktı.
Bak.
Aşkım ben yanaş.
27.60 gördüm onu, inşallah bağlamışımdır şeyi.
İnşallah.
Onu daha bağlamamışım.
Bağlı bağlı. Bağlı değil.
İşte ben sana dedim ya, işte o olay oluyor.
Neyse.
Diğeri nerede? Bak diğeri battı. Diğeri battı.
Diğeri de var. Hadi al.
Yeri şuradaydı.
Battı battı oraya, bak şurada. Şimdi o da çıkar.
Heh. Şurada.
Çıktı mı?
Çıktı ama sanki batırmıyor, evet.
Tekrar batırmıyor.
Açmışın köpüğü iyi bağla bebeğim. Şimdi sağlam. Hakkını ver, hakkını.
Hadi nerede hareket orada bereket. Önce biz kendi karnımızı doyuralım.
Normalde balık sabah güzel balık alsaydık ekmeğin yüzüne bakmazdık da. Geçen gün değil mi aşkım ya? Öğleni bulduydu. Kahvaltı yapmamız. Evet, kahvaltımızı yaptık geldik. Şimdi yemli ava başladık. Sabahtan bir av yaptık. Maket balıkla. Jig denedik. Arkasından hop mercan. Ondan sonra arkasından ne yaptık? Bomba yaptık.
Soner'cim böyle alıyor.
Bombadan sonra bir şeyler alamadık bombada. Aslında iki tane kaçırdık değil mi? Ekmeğimiz dağıttı.
Ben de yemleri yedirdim herhalde.
Ondan sonra şimdi de artık yemliğe başladık. Mehtap gelir gelmez ilk balığını aldı. Soner de garavana dedi. Hadi bakalım.
Yemliyorum ben.
Hadi bakalım rastgele. Öyle diyorsun. Yemlemedim, boş değildim diyorsun. Oltamda iki tane balık varmış diyorsun yani. <laughs> Tam kamerayı kapattım, karavana attık falan diye konuşuyorduk.
Karavana attım zannediyorum.
Yemledik memledik diyorduk. Meğersem adamın oltasında iki tane balık varmış. Yılların balıkçısı be. Ne diyen?
Çifter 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 çifter.
Yılların balıkçısı bu.
Dayının yerini aratmayacağız.
Tekrardan geliyor, çekiyorum. Sesim biraz boğuk çıkabilir. Rüzgar çok fazla çünkü.
Efsane yakalandım.
Yine sağından yakalandık. Hop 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 hop.
Allah bana çarptı o.
Ben de alıyorum.
Çift.
Barbun.
Gezerek geliyor.
Gezerek mi geliyor? Mercandır o zaman.
Aşkım sen barbunlara şey dedin değil mi? İstilacı dedin.
İstilacı. Bu cinsten Kızıldeniz'den geldi. Yani atar atmaz hemen vuruşu aldık. Bakalım ne geliyor. Muhtemelen var bu. Yavaş yavaş çekiyoruz. Çekince bunlar vurgun yiyor. Dilleri şişiyor. Bir de şey yırtabiliyor. Ağızları yırtabiliyor. Küçük ağızlı olduğundan dolayı. Hadi bakalım. Gel gari. Geldi. Aha.
Ne geldi?
Ne geldi? Tabii ki kopez.
Lapa diyelim ben.
Lapa. Diğer adıyla lapa gidiyordu.
Datçalı adıyla lopa.
Lopa.
<laughs> Oo, benimkilerin hepsini yemişler. Yedirmişim. Ben biraz büyük iğne taktım.
Çünkü hedef büyük.
3 tane takımımız gitti. Ondan sonra şimdi Mehtap onun canını okuyor. Bayağı büyük.
Kepçeyi hazırlayın.
Bayağı büyük yani. Takımlarımız yere değer değmez bildiğin kesti yani anında, bayağı büyük yani. Bayağı bayağı zorluyor yani.
Şuradan yukarıya çektirsenize ya. Şu üstten, şu şey ya.
Bayağı büyük.
Tamam bırak.
Aç, pompalama, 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 pompalama.
Soner.
Of, bayağı büyük ya.
Oh!
Aşkım Andiki şey değil, balon değil. Balon değildi o.
Neydi? Neydi?
Balon muydu lan?
Balon.
İyi ha, iğne kesmiş balon. Of, çok büyüktü gerçekten. Sana pompalama dedim ama. Böyle pompa yapmayacaksın balığa.
Soner çekiyor gibi.
Kaçan dev balondan sonra bakalım ne gelir.
Teknenin yanına kadar geldi. Bildiğin 2,5-3 kilosu var.
Geldi mi abi? Çıtır çıtır geliyorsun akşama yok.
Benim de güzel bir şey. Gopez'e benziyor.
Benim için kediye ver.
Kimi? Hayır. Kedi şey yiyor ya. Ne o? Kılçıkları, kafaları. Bana gelen. Oy. Bana gelen şöyle kıl kuyruk.
Bana gelen de böyle bir kalamar.
Hani?
<laughs> Hayır.
Hoppa.
Nedir o? Oh yeah.
Çifte kumru, çifte kumru.
Benim iğnemi inceltmem lazım ya.
Benimkiler de kalın şu an.
Kalın mı?
İğne ince iğne kalmadı ki.
Bakayım. Bu kalın mı ya?
Kaç numara kullanıyorsun? 5 numara mı kullanıyorsun? Bu 6 numara. Yapıştır gelsin gari. Kaç tane geliyor?
Gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyor mu? Gele. Hayda.
Bir tane şöyle şu var istiyorsa.
Çok yaşa iyi yaşa kuzum.
Aa gitti. Burada şu kadarcık bir şey.
Hep beraber.
Malaştır o.
Hanos'tur.
Fanus.
Aha yok. O ne gidiyor?
Bak ne geliyor bak.
Oh, oh.
Gerdanlık.
Oh yeah.
Gerdanlık, gerdanlık. Üçü bir yerde. <clears throat>
Şov yapıyorsun bebeğim bugün.
Aşkım ben siz başladınız ama ben çok geç başladım. Aradaki farkı kapatmam lazım bebeğim.
Show must go on diyorsun yani.
Must go on baby.
Siz misiniz onu diye.
Hadi bak.
Hadi be. Sen durdun sen.
Balık.
Ya ben balonu alayım diye uğraştım işte. Büyük iğne taktım ya.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki avımızda yarışa var mıyız? Hadi bugün şey yapamadık. Karman çorban oldu burası.
Tamam pazar günü işte.
Bir dahaki sefere tamam, pazar günü o zaman balık yarışı yapıyoruz.
Ben her zaman varım.
Herkes kendi kovasını getirsin ama bak.
Tamam.
Herkes kendi balığını kendi kovasına koyacak. Gün sonunda sayacağız ve tartacağız.
Tamam.
O zaman kılıçlar çekildi. Hadi bakalım.
Yoruldu hemen gider kendine bir makine alır. Bir de konuşalım.
Yani iki aşamalı olsun. Bir tanesi en büyük balığı çeken kim olacak? İkincisi en çok balığı çeken kim olacak?
En çok kesin şey Mehtap.
En büyüğü de Mehtap çeker canım. Soner'cim sen daha yengeni tanıyamadın.
Yok canım. Estağfurullah.
Bal akıyor bal. Denizin altını biliyor sanki. Balın ağzına atıyor direkt.
Evet. O zaman tabii bu yarışmanın da bir ödülü bir de cezası olsun. Ne yapalım? Ödül ve ceza. Yorumlarda yazabilirsiniz. Bakalım değil mi? Şeyde en çok balığı alan ve en büyük balığı alanın bir ödülü, en az balığı alanın da bir cezası olmalı bence. O zaman biz bunu düşünelim.
Evet. Bence ödülü alan, şey yapan, sen söyle.
Ceza kötü bir şey.
Kazanan şey yapsın. Akşama kadar otursun. Diğerleri ona hizmet etsin.
Bunu normalde de yapıyoruz
Tamam.
Alamayan da şey ona hizmet etsin.
Mehtap sana.
<laughs> Bakalım. Bir düşünelim bunun üstüne. Bir kafa yoralım.
Ben çekiyorum. Kapatma GoPro'yu.
Bunlar ne?
Tam kapatıyordum. Evet. Al da gel baby.
Birisi gerdanlık mı demişti?
Oo.
Oba, düştü bir tanesi.
Oo, oo.
Sen de mi üçlü aldın?
Bu neye gelen?
O ne?
Bilmiyorum.
Ne getirip durursun?
Ne getiriyorsun?
Bilmiyorum valla. Geliyor bir şey yukarı.
Hiç tasmalama. Bu şekilde sar. Hiç şey yapma. Ay, hiç rutunu bozma. Hiç rutunu bozma Soner. Ne hızlan ne yavaşlan. Aşkım eğer balonsa kepçeyi hazırlayalım bebeğim o.
Tamam canım.
Teknenin altına götürme de sonra.
Aynen. Kepçemiz nerede?
Burada.
Oba! Oo!
Baba yorgun.
Oo! Baba.
Vay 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 vay. Adam var ya.
Baba.
Güzel boy. Şöyle güzel bir boy mercan aldı. Günün rekor balığını aldın ha bizim oğlan.
Hadi bakalım, hafta sonuna iddialaşabiliriz.
Bak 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 bak. Oğlum bizde bugün ya da yarın diye bir şey yok. Şöyle göstereyim de hemen. Şöyle güzel bir boy mercanımız var hemen. Soner yapıştırdı kardeşim. Hafta sonu konuşacağız bakalım. Silahlar çekildi. Aşkım şunu bir açtırıver yavrum ya.
Ben hiçbir şey yapamam şu anda. Herkes kendi <laughs> işiyle uğraşsın. Sen niye uğraşıyorsun her şeyle?
Allah sonra sen kendi işine kendi uğraş ya. Benim pense.
Adam hava atıyor sana, sen
Pense mi?
şey ekipman çantası veriver önüne. <laughs>
Dağıtır şimdi orayı o. Penselik bir şey yok ya. Oğlum avcı balık değil o. Eline çıkartırsın.
Yok, yapmadım.
Vereyim yine de.
Sen çıkartamayınca
Ya benim tersime geldi. Soluma alınca ben balığı açamıyorum ya.
bir şey geldi.
Ne? Bir şey dedin ne lan?
Hayır hayır.
Bir şey gel.
Arkasından bir şey geldi, arkasından.
Düşüreceksin bak şimdi.
Hayır hayır, onu düşünmeyeceğim. Arkasından bir şey geldi.
Avcı balıktır o.
Konuşamadım ha.
Ya balon kovalamıştır.
Ben bırakmam.
Balon kovalamıştır balon. Yolda mı geldi?
Evet. Sizinkinden geldi herhalde.
Düştü.
Hadi.
Düştü.
Emanetmiş demek Allah.
Emanetmiş, ağzındaymış, düştü.
Kimsenin malını kimse yemezmiş. Gelmek üzere. Yolda. Son 5 metre.
Hop. Çıp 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 çıp. Kıpır kıpır. Bizde normalde misafire iş yaptırılmaz ama adam bırakın bırakın ben çekerim. Vallahi ben çekerim.
Abi tabii.
Kardeşim bırak, sen yoruldun. Bu zamana kadar sen çektin dedi.
Evet.
Ben çekerim dedi. Ensesinden böyle ter geldi. <laughs> Kardeşim.
Tamam gidiyor muyuz? Bak bunu bir daha atmayalım.
<laughs> Bir daha atmayalım dedi ve son noktayı koydu.
Gidiyoruz.
Evet. Ne yaptık bir gösterelim mi? Evet, gösterelim mi?
Bak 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 bak.
Evet.
Güzel bir av oldu. Bakalım kaç kilo gelmiş.
Tartalım.
Orada tartalım o zaman. Bir gidelim, bir rahatlayalım, denizimize girelim.
Aynen ya, çok terledik, sıcak oldu.
Aynen. Ondan sonra
Ne oldu? Oturup çarpacaklar.
Öğlen sıcağı bastı iyice.
bakayım. Alın terim o. Vay kardeşim, vay kardeşim benim ya.
Alın.
Seni yormayayım kardeşim. Sen çok yoruldun. Ben senin videolarını hep görüyorum. Dedi. Bir de ben deneyeyim dedi. <laughs>
Denedim. Şöyle söyleyeyim size ne oldu biliyor musunuz?
<laughs> Yani
Adam yandı, yandı. <laughs>
Çapası bak.
Hadi sıhhatler olsun. Yavaştan gidelim. Bir keyif yapalım.
o zaman misafirimize tarttırıyoruz.
O zaman tartıyoruz. Sıfırlamam gerekiyor mu?
Evet.
Evet. Şimdi önce bir tahmin alalım mı?
Ben 1 kilo 100 gram diyorum.
Al şöyle bir daha bak.
1 kilo 400 gram dedim.
Evet.
1 kilo 300.
Ben de 1.350 diyorum. <laughs> Evet.
1.400 ben dedim.
Hadi bakalım. 1.300, 1.350, 1.400. Hacı çevir de biz de görelim. Hayır, sıfırlamamışsın. Bak.
Hazır mıyız? Emin misiniz?
Amcamın oğlu.
2 kilo.
Ben kazandım.
<laughs> Kaç gelmiş?
Yeah!
<laughs> Dur. <laughs> Evet, tamam bakalım.
2 kilo 70 gram.
2 kilo 70 gram görünüyor mu? Evet, görünüyor. İyi tutmuşuz ha, o kadar az yemle.
Hakikaten ha.
200 gram yem vardı yani. Barbunundan tut, mercanından tut, küflü izmaritinden tut, kıl kuyruk var. Ondan sonra bir tane uskumrumuz var. O şeylik ya, damızlık ya bir tane. Ondan sonra tamam.
Bunu ben yiyeceğim, gerisi sizin olsun.
<laughs> Hep beraber.
Bunları poşetleyelim, buzumuza koyalım. Bayatlamışsın.
Nereye geldik?
Tabii ki Marmaris'in meşhur mu meşhur cennet koyu. Marmaris'te olan arkadaşlar, dostlar bilir. Kampçılarımızın, özellikle Armutalan Sinan Mahallesi sakinleri, hemşehrilerimin çok severek geldiği Ayın Koyu vardır. <laughs> Burayı ben Ayın Koyu'na benzetiyorum. Bu arada arkamızda bir tane de Samba Deluxe var. Balık av malzemesi satanların hepsi dükkanı. Hepsi.
Burayı herkes çok seviyor gerçekten çünkü inanılmaz kumluk ve temiz, yemyeşil doğanın içinde. Daha ne olsun?
Neden böyle şeyler yapıyorsun bize?
<laughs>
Temizlik mi başladı?
Kızımıza bakalım ki o da bize baksın.
Artık dönüş yoluna geçtik. Rüzgardan dolayı biraz aşağıda konuşuyorum. Ne düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Güzel geçti. Yine harika.
Her şey harikaydı. Müthiş eğlendik.
Evet. Güzel bir şekilde yedik, içtik, balık avımızı yaptık.
Gezdik, dolaştık, yüzdük.
Ben diyorum ki çat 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 balıklarımızı kızartalım şurada. Yok diyorlar, gidelim evde yapalım.
Aşkım iş var, iş var.
Deniz üstünde yenilen hiçbir şey evdekine benzemez.
Vallahi yemin olsun son aldığımız balıkları evde kızarttık, pişirdik, yedik. Vallahi burayı 10.000 kere aradık yani. Hiç var ya benzemiyor tadı. Tadı değişiyor eve girince ya <laughs> vallahi. Evet, videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
O zaman bir sonraki videolarda
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
hoşçakalın.